Kütahya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü taşındı. Uzun yıllar Ali Paşa Mahallesi Menderes İşhanı'nda bulunan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü artık Vahit Paşa Yazma Eserler Kütüphanesi'nin bulunduğu binada hizmet verecek.
Malumunuz olduğu üzere uzun yıllar Menderes İşhanı içerisinde bulunan binamızda İl Halk Kütüphanesi, Çocuk Kütüphanesi ile birlikte hizmet veriyor iken sonrasında e, paydaşlarımıza, e, hemşehrilerimize, turizme ve kültüre daha fazla katkı sunabilmek, hizmet kalitemizi artırabilmek, erişilebilirliği, ulaşılabilirliği ve görünürlüğü artırmak adına e, mülkiyeti Kütahya İl Özel İdaresi'ne ait olan, e, halihazırda şu anda içerisinde bulunduğumuz binamıza İl Genel Meclisi'nin almış olduğu karar neticesinde e, taşınmış bulunuyoruz.
Kurum olarak daha görünür şekilde halkın hizmetinde olacaklarını söyleyen İl Kültür ve Turizm Müdürü Zekeriya Ünal, Menderes İşhanı'ndaki kütüphanenin de yeni yapılacak binaya taşınacağını aktardı.
Halkımız tarafından çokça bilinen Cumartesi Pazarı ve yanındaki Taş Mektep, Kütahya Lisesi'nin hemen karşısında bulunmakta olup hala hazırda Vahit Paşa Yazma Eser Kütüphanesi Müdürlüğü e, hizmet veriyor iken bugünden itibaren e, Vahit Paşa Yazma Eser Kütüphanesi Müdürlüğü zemin katta, bizler de birinci katta olmak üzere aynı bakanlığın iki güzide kurum olarak bundan sonra e, paydaşlarımıza, turizme ve kültürümüze hizmet vermeye devam edeceğiz. Halihazırda önceki binamızda şu an itibariyle İl Halk Kütüphanesi ve yüzüncü Yıl Çocuk Kütüphanemiz hizmet vermekte. Onunla ilgili müjdemizi de Sayın Valimiz başta olmak üzere e, belediye başkanlığımız ve vekillerimiz de daha öncesinde Kütahya'mıza vermişlerdi. Malumunuz olduğu üzere bakanlığımızla belediyemiz arasında imzalanan protokol neticesinde İstasyon Caddesi üzerinde daha öncesinde yıkılan Kültür Sarayı'nın olduğu yere çok güzel bir bina, kütüphane kazandırılmış olacak. En yakın sürede de İl Halk Kütüphanesi ve yüzüncü Yıl Çocuk Kütüphanemizde o binamıza taşımış olacağız.
Ünal kendilerine binanın tahsis edilmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Kültür ve turizm anlamında lokasyona katkı sunmak, hizmet kalitemizi artırmak, erişilebilirliği, ulaşılabilirliği, görünürlüğü artırmak adına bu binaya taşınmış olmanın vermiş olduğu mutluluğu, gururu ve onuru yaşıyoruz. Bu vesileyle Sayın Valimiz başta olmak üzere milletvekillerimize, İl Genel Meclisi'nin Sayın Başkanı'na, üyelerine, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize, A'dan Z'ye, Elif'ten Y'ye varıncaya kadar bizim bu adrese taşınmamızda katkı sunan, emek sunan, e, alın ve akıl teri akıtan tüm paydaşlarımızın her birine ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz.